Dağdan kestim kereste, kuş besledim kafeste. Dediler yarın hasta loy, yetiştim son nefeste. Dişlerim, dişlerim, al yanaktan dişlerim. Seni bana ver. Ulan duydun güzel sesi, keyiflendin değil mi? Dişlerim, dişler. Tezahürat istemez oğlum. Bu eşyol eşekten de hiç rahat yok ya. Doğru dürüst bir türkü bile okutmuyor. Kırkızlar ormanı kesiyorlar. Korucu iş başına.
Elinizi ters tutun, Korucu Şaban'a yakalanmayalım.
Vallahi iyi düşünün he.
Açıktan Şaban'a gene 50 kaymak attırmayalım ha.
Durun lan, yakarım vallahi.
Tüh be.
Tüh, gene gitti 50 kayma.
50 değil. 100.
Her zaman 50 veriydik Şaban kardeşim, yüzde ne oluyor?
Dünyadan haberiniz yok sizin. Her bir şeye zam var. Biz de sebeplenelim dedik.
Şaban kardeş, gel şu işi 75'e sulh edek ha, ne dersin ha?
Öz! Hükümetin korucusuna rüşvet mi teklif ediyorsun? Vallahi atarım dama.
Peki, peki, 100 olsun hadi, anlaştık.
Ha, şöyle yola gelin bakayım. Aferin. Sizi görmemişim, siz de beni görmemişsiniz.
Tamam.
Hadi toz olun bakalım. Hadi.
Hadi. Bir. Ye. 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 Ye.
Nime lazım, doğrusunu demek gerekirse namuslu çocuk. Vazifesine çok sadık.
Ya yaptığı 50 kaymelik zam ne oluyor ha?
Ne yapsın fukara, başlık parası toplamaya çalışıyor.
De. De. Ula benimle inat gitme oğlum, bana bak. Ula illa gitmen için türkü mü söylemek lazım? Maden dağı dumandır, deloy loy, deloy loy. İyi sesten anlıyor eşyol eşek. Maden dağı dumandır, deloy loy, deloy loy, deloy loy, deloy loy. Di gel yarim, yolu dolan dolandır, lele deloy loy, deloy loy, kibar yarim. Yolu dolan dolandır,
Lele deloy loy, deloy loy, di gel malım. Yarim gitti gelmedi, deloy loy, deloy loy, deloy loy, deloy loy, di gel yarim. Yaş gözüme dolandır, lele deloy loy, deloy loy, di gel malım. Yaş gözüme dolandır, lele deloy loy, deloy loy, kibar yarim. Bu dağın ardı meşe, deloy loy, deloy loy, deloy loy, deloy loy, di gel yarim. Gün kalka gölge düşe, lele deloy loy, deloy loy, di gel malım. Gün kalka gölge düşe, lele deloy loy, deloy loy, di gel malım.
Sana azık getirdim.
Zahmet etmişen, teşekkür ederim.
Kendi elimle pişirdim.
Sen yapmışsan baldan bilem tatlı gelir bana.
Nasıl olmuş?
Ellerine sağlık, çok, çok bir beter güzel olmuş. Of anam of, yanıyorum vallahi.
Ben de yanıyorum ama bütün kabahat senin. Başlık parasını 4000 gaymeye denk getiremedim.
Ağamda bütün kabahat. Odun başına aldığım 50 kaymenin 40 kaymesini kendine ayırıyor hep. Ben de 100 kayma almaya başlamışım. <laughs> Zaten şunun şurasında başlığı tamamlamaya 1000 kayma kalmış. 2 aya kadar tamamdır. Sonra seninle halvet oluruz. <laughs>
Benim çeyizler de tamam.
Öyle mi kız? <laughs> Daha düşüncük bitirelim şu işi.
Hayvan!
Senin de yangının geçsin. <laughs>
Olmaz, önce nikah.
Etme kız, bir tadına bakayım.
Ey ahali!
O ne be?
Duyduk duymadık demeyin!
Basıldık, basıldık.
Ben eve gidiyorum.
Ben ne yapıyorum?
Öğlen namazından sonra Halil ağam bütün marabaların köy meydanında toplanmasını ister. Duyduk duymadık demeyin!
Hiçbirinizden saklım gizlim yok muhtar. Köyü satıyorum. İstanbul'a yerleşmeye karar verdim. Yeni ağamız Karahan köyü ağası Zulfo'dur. Damarına basmazsanız gül gibi geçinip gidersiniz. Çıkalım yol başında yeni ağamızı karşılayalım. Davulcu vur davula!
Vay babam, sen hoş gelmişsen, safalar getirmişsen.
Eyvallah, hoş bulmuşok Halil Bey. Benzin bulamamışak da, öküz koştuk bizim arabaya.
Buyur ağam.
İş bu satış mukavelesinin şartları taraflarca hazırlanmış, noterliğimizce tasdik edilerek imzaya sunulmuştur.
Ne oluyor Haydar emmi? Seçim mi var?
Yo, Halil Ağa köyümüzü satıyor.
Biz ne oluyoruz?
Bizi de satıyor.
Bu mu Ali?
He.
Çok hıyar herif be!
Vallahi bu fiyatları aham bu noter begimiz koymuştur. Ne senin ne benim dediğim. Tam ikisinin ortası. Ver elini.
İçinde 70 ev, 42 samanlık bulunan 2000 dönümlük tarlasıyla Sarı Söğüt köyü, tamamı 2 milyon lira. 210 baş inek ve öküz, 10'ar bin liradan 2 milyon 100 bin lira. 900 baş koyun, biner liradan 900 bin lira. 96 baş kadın, 5'er yüz liradan 48 bin lira. Köydeki 78 baş erkek, 100'er liradan 7800 lira. 220 baş küçük çocuk, 50'şer liradan 11 bin lira. 26 baş ihtiyar bedavadan hediyesi olup, cem'an 5 milyon lira.
Çok teessüf yapırım Halil ağam. Bana da 100 kayme fiyat biçisin. Ben sana 2 günde kazandırıyorum bu parayı.
Ha Zülfü ağam, bu adamım tam 10 kişiye bedeldir. Bunun için 1000 lira isterim.
Dellendin mi ağam? 1000 kaymenesini istersin bu mertiğin. Vazgeçtim vallahi.
Ha dur, hemen sinirlenme Zülfü bey.
Yok istemem vallahi bu dürzüyü. Sıfatında meymenet yok. Al götür beraberinde.
Kızma canım. Peki biz de 100 kağıt edelim.
Seni bu köyde istemirim.
Köyde kalmam için üste kaç para istisin?
500 kayme.
Borcum olsun.
Ben de köyü sattım, hayrını gör.
Cümleye hayır getire. Köylü borcunu nasıl ödey?
Sen emrettiğin zaman. Her daim bunları borçlu bırak. Her istediğini yaptırırsın.
Doğru değilsen Halil Bek.
Hayırlı uğurlu ola Zülfü ağam.
Muhtarımız.
Öyle mi? Memnun oldum.
Öpem elini ağam.
Estağfurullah, estağfurullah.
Ne oluyor lan burada?
Oynaşma kız. Beter susamışım ha Hatice.
Haccan kurban sana! Buz gibi karpuz vereyim mi sana?
Ver yavrum.
Aa, seni gidi seni!
Sağ olasın Hatice'm. <laughs> Ne güzel karpuz yiyorsun kız. Deli etme adamı, ben de seni yerim ha. <laughs> Oh. <laughs> Ağam.
Fış anne!
Ağam hoş gelmişsin. Al karpuz.
Burada ne diyorsun ulan?
Ben mi?
Yok babam. Sağır mı sen? Sana soruram.
Korucuyum ben.
Ulan adamlar koca ormanı söküp götürüyorlar, sen burada elin orospusuyla oynaş tutuyorsan. Bu ne biçim koruculuk, hırbo?
Teessüf yapırım ağam. Sonra orospu dediğin de 25 yıllık sözümdür ha.
Sözünü tart da konuş ula, ananı bellerim yoksa. Bir daha görmeyeyim seni buralarda ve de elin kızıyla oynaş tuttuğunu, kırarım ayaklarını. Hıyar oğlu hıyar.
Olur.
Of Allah'ım of! Göğe üç karı almışım. Al birini, vur ötekine. Oh Allah'ım oh!
Adın ne senin?
Hatice!
Ha, dere kenarında gördüğüm sen değil mi sen?
Gideyim ağam!
Allah'ın meratiyle ne karıştırsan kız? Canın oynaşmak isterse burada ağam var, benimle oynaş!
Bırak beni ağam, o benim sözlümdür, yalvarırım gideyim!
Gel kız! Depreşme kız! Çarparım vallahi! Ağana karşı mı gelirsen? Ulan çarparım kız!
Dur ağam dur! Kulun kölen olam Allah aşkına, o benim kızım! Ne yapıyorsun ağam, derlendin mi?
Delleşmişim ulan, ne olacak? Ben ağayım ula! Bana karşı mı gelirsen? Hepinize para vermişim!
Kurban olam ağam, bu kız saatlidir. Beşik kertmesi nişanlıdır. Çarpılırım ağam.
Fazladır lan malo! Kuma almışım benim karılara! Şimdi oldu mu?
Rahmetli bayrama Kur'an'a el basarak yemin etmişem. Oğlu Şaban vazgeçmeden bu iş olmaz.
Şaban mı?
Bırak lan! Buyur ağam.
Haydar'ın kızından vazgeçeceksin. Şimdiye dek ödediğim parayı da ben vereceğim sana. Anladın mı?
Sen koskoca bir ağasın. Boyundan posundan utanmıyor musun bir marabanın namusuna göz dikisine?
Ula senin ağzına sıçarım! Kime nasip etmişim karşımda böyle konuşmayı?
Bağışla ağam, cehaldir, ne konuştuğunu bilmiyor. Sus ulan Şaban, sus konuşma. Ağzını açıp bir laf etme, canından olursun vallahi ha.
Son sözünü söylesin de sonra yıkılıp gitsin karşımdan.
Ağamız cevap bekliyor. Hede de bu iş bitsin.
Na!
Ha? O ne?
Haydar emmi, benim rızam olmadan sözünden dönemezsin. Çarpılırsın vallahi.
Ha. Bırakın o iti!
Duymadınız mı iti oğlu itler? Hadi lan! Hadi!
Ben ne uğraşam ula elin itiyle? Ya kızın babası vazgeçer bu işten, ya da bir haftaya kadar bütün köyden alacaklarımı istirem. Muhtar duydun değil mi? Liste çıkar. Bir haftaya kadar istirem kimin borcu varsa.
Ağam insaf et, bizim için yıkımdır. Hiç değil öteki harmana kadar müsaade et.
Vallahi bilmirem. Haydar'la konuşun. He derse kabul. Demezse evinizde neyiz var neyiz yoksa toplarım.
Ulan hele gel.
Yahu kardeşim hele.
Gel hele. Hadi hadi Haydar kardeşim, bütün köyün umudu sende.
Yok ya, Kur'an'a el basmışam muhtar, çarpılırım vallahi.
Ulan demek bütün köyü bir küçük kırık kıza feda etsen ha?
Diye yorumda hata hadi sen bana.
Ulan durun lan millet düşmanına be! Ulan 10 kızım olsa hepsini feda ederdim ulan! Geç atmayın.
Durun, durun be durun, bir diyeceğim var!
Durun ula durun!
Bakalım ne diyor Haydar emmi?
Ah, kardeşler, komşular, hiç mi din Allah korkusu yok sizde? <laughs> Merhamet edin ha, bir tek çaresi vardır bunun.
Neymiş o?
Şu hazretlerine gide, bunun bir çaresini sorak, yoksa vallahi çarpılırık, Kur'an'a el basmışam, sonra sebep olduğunuzdan vebali size de gelir ağam.
Ey, gidek bakak şıha.
Kur'an'a el basarak edilen yeminler zinhar bozulmaya. Meğer ki hak sahibi hakkından rızasıyla vazgeçe.
Öyleyse bu iş çıkmazdadır Şeyh Hazretleri. Bu Şaban denen haşa huzurdan deyyus bir katır gibi inatçıdır. Dünyada hiç kimse onu bu işten vazgeçirebilemez.
Bu işin başka bir mümkünatı yok mudur Şıh Hazretleri?
Estağfurullah, vardır, vardır emme biraz mesarifli olur.
Sen işin o tarafını düşünme Şıh Hazretleri. Bu işin hal yolunu anlat.
Yemini sen mi ettin? Önce iki koyun kesip birini mübarek yatıra, diğerini de kurda kuşa verilmek üzere bana getiresin. Ondan sonra 40 gece nafile namazı kılıp iki bayram arasını oruçla geçiresin. 9999 tesbih zikirden sonra yeminin boş olacak. Şaban kendisi vazgeçmiş gibi olması için başlık parası 500.000 liraya çıkarıla ve 6 ay mühlet kona.
Vallahi ağam korkuram ha. İş yine bu Şaban'a kalırsa ormanı satar yine bu parayı öder.
Allah mı le bu Şaban? Emme büyüttüz gözünüzde, benim arabam değil mi? Alırım elinden ormanı, kovarım köyden, olur biter.
Senin dilin ne söylüyor kız? Bu kadar parayı ben nereden bulurum?
Ne olacak, ayrılacak mıyız? Beni Zülfü Ağa'ya mı bırakacak?
Bırakır mıyım hiç? Dünyayı başına zindan ederim o dürzünü.
Benim aslan Şaban'ım, ben senden başkasına yar olmam yiğidim.
O dediğin Şaban benim değil mi?
Evet.
Çalışacağım, kazanacağım parayı, çıkacağım köy meydanına, ağanın suratına çarpacağım paraları.
Sahi mi?
Sahi ya, ulan Zülfü Ağa diyeceğim. Gel lan buraya teres, alacağım pezevengi ayağımın altına, yer misin yemez misin? Ver Allah'ım ver, ver Allah'ım ver! Verme Allah'ım verme!
Kovdum ula seni it oğlu it, ver tüfengi ve şopkayı.
Sen beni nasıl kovarsın, Allah mısın, muhtar mısın?
Fazla dinlenme la, kovdum işte, sektir git!
Nah giderim köyden, ormanda yatarım.
Vurun imansızı, Allah yarattı demeyin! Öldürün! Kaçma! Vurun! Öldürün! Kaçamazsın! Buraya gel!
Eyvah, eyvah!
Kaçma ulan, kaçamazsın!
Ah! Dur lan! Dur! Oh!
Geber!
Vurma!
Seni çekil!
Ah!
Vur ağa, vur!
Ah!
Vur ağa!
Vurmasana lan eşol eşek, vurma!
Vur ağa!
Ah!
Çekil! Çekil!
Oh! Ay! Oh! Yapma!
Getirin şu iti buraya. Ula Şaban, oğlum dinle beni. Bütün köy borçlu ağaya. Ama nerede sende o vicdan?
Ölürüm de Hatice'mden vazgeçmem.
Bir kere başlık parası 500.000 gayme.
Çüş! Kız mı alıyoruz, traktör mü?
Şeyh Hazretleri söylemiştir.
Bu teres sayı bilmiyor herhalde.
Ne? Tövbe estağfurullah, tövbe!
Ayrıca köyün işleri içinde 200.000 gayme istirem.
Beni milletvekili mi seçeceksiniz, imansızlar?
Alçağa bak nelere de dil uzatıyor. Sana bunları ödemen için 6 ay mühlet. Ramazan-ı Şerif 2 ay sayılacak. Şeker bayramı 15 gün. Kurban bayramı 3 hafta. Kandiller birer hafta, cumalar ikişer gün.
Şıh mı söyledi?
He.
Bu şıh dediğiniz kavatın dinden de haberi yok. Kitabın neresinde yazıyor bu takvim?
Tövbe estağfurullah, tövbe!
Sus, günaha girme. Sen Şeyh Hazretlerinden daha mı iyi bilirsen it oğlu it?
Tamam, tamam. İstanbul'a gideceğim ve de hepinizi birer birer kucaklayacağım. <laughs> Siz de ufak ufak düğün hazırlıklarına başlayın bakalım.
Çok şükür bu belayı da başımızdan def ettik. <laughs> Gidek ağamıza müjdeyi verek.
Ağlama kız, döneceğim ve de seni alacağım. Elveda. Ölürsen beni unutma, olur mu?